Anneler Günü dolayısıyla gerçekleştirdiğimiz etkinliğimiz bugün çok renkli geçti. Hep birlikte kitap okuduk. Anneleriyle beraber çocuklar kitap okudu. Erken yaşta kitap okuma alışkanlığının kazandırılması bizim için çok önemli. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bunu çok önemsiyoruz. Dolayısıyla yaptığımız etkinliklerde küçük yaş gruplarıyla bir araya gelmeyi çok önemsiyoruz. Bugün Anneler Günü dolayısıyla anneler ve çocuklarıyla buluştuk. Onlarla birlikte kitap okuduk. Annelerin çocuklarıyla birlikte kaliteli vakit geçirmesi bizim için çok önemliydi. Birlikte aynalarımızı süsledik. Annelerimize çok tatlı hediyeler yaptık ve grubumuzu uğurladık. Antalya Büyükşehir Belediye'mizin kendi serasında üretilen, yetiştirilen petunyalarımızı annelerimize takdim ettik. Erken yaşta kitap okuma alışkanlığını çocuklarına kazandıran, aşılayan ve onların kütüphaneye gelmesini destekleyen annelerimiz için hazırladığımız en iyi anne sertifikalarını kendilerine takdim ettik. Çünkü bizim için çocuklarıyla vakit geçirmek adına eline kitap alan bütün anneler gerçekten takdir edilmeye değer.
Bugün aslında çok güzel bir gündü. Buraya gelirken bu kadar güzel bir gün geçireceğimi tahmin etmiyordum açıkçası. Anneler Günü için geldik. Ama öncelikle kütüphane olarak çok güzel karşılandık. Çok güzel aktiviteler oldu. Kitap okuma, işte resim yapma, Anneler Günü hediyesi vesaire. Güzel bir gün geçiriyoruz.
Bugün burada öncelikle bize kitap okundu çocuklara yönelik. Çok da keyifli bir kitaptı. Daha sonrasında çocuklarla birlikte boyama yaptık. Çocuklar çok eğlendiler. Anneleri için hediye hazırlamak onları çok heyecanlandırdı. Çok güzel bir etkinlikti.
Çok güzel bir etkinlik düzenlemişler. Geldik burada kitaplar okundu. İşte kitap okuduk birlikte. Boyamalar yaptık. Çok güzel. Evet. Güzel bir gün geçirdik. Ayna boyaması yaptılar bizim için. Çok güzeldi. Mutlu olduk. Bu şekilde tabii ki çok mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz.